Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte papara hesabı nasıl açılır? Papara hesabı nasıl oluşturulur? Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. 7/24 Papara'yı kullanarak para transferi gibi tüm işlemlerinizi, para yollama, fatura ödeme gibi tüm işlemlerinizi papara üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. 17 milyondan fazla papara üyesi bulunmaktadır. Hemen internet sitesindeki ya da mobil uygulamasındaki papara hesabı aç butonuna tıklamanız gerekiyor. Papara hesabı aç butonuna tıklıyorsunuz. Sayfamızın tabii ki öncelikle yüklenmesini bekliyoruz. Sayfamız yükleniyor. Papara hesabı oluştur. Cep telefonu numaranızla Facebook, Google hesaplarınızdan biriyle hesap açabilirsiniz. Tabii bu hesabınız onaysız hesap olacak. Pek fazla bir işlem yapamayacaksınız. Genellikle hesap sınırlı olacak. Hesabınızı onaylı yapmak istiyorsanız kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Kimlik doğrulaması yaptığınız takdirde papara hesabınızı onaylı hesap haline getirebilir ve tüm işlemlerinizi sınırsız yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi Papara'da hesap açmak ve bu hesabı yönetmek oldukça kolay yapılabilecek bir işlemdir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.